Merhaba arkadaşlar, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, Varlık Fonu iki hisseden milyonlarca pay satın alacak. Nasıl alacak? Sermaye Piyasası Kurulu bülteni biraz önce yayınlandı. iki bin yirmi üçe on dokuz tarihli üç yedi yirmi yedi iki bin yirmi üç tarihli bültene göre arkadaşlar, Varlık Fonu e, tahsisli sermaye artırımına gidecek iki hisseden, iki şirketten e, satın alma gerçekleştirecek. E, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayın, bunu belirtelim. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız beni mutlu edersiniz. Evet. Türkiye Halk Bankası'nın arkadaşlar dört milyon dokuz yüz altmış dokuz bin yüz yirmi, evet dört milyar dokuz yüz altmış dokuz bin yüz yirmi bin yedi yüz otuz adet mevcut sermayesi varmış. Ve satış türü tahsisli satıştı arkadaşlar. on milyar T L tutarındaki kayıtlı sermaye tavanı içerisinde bu biraz önce söylemiş olduğum, zor söylediğim dört milyar dokuz yüz altmış dokuz milyon yüz yirmi bin yedi yüz otuz adet çıkarılmış sermayesinin mevcut ortakların yeni pay alma haklarının tamamen kısıtlanması suretiyle artırılacak ve ihraç edilecek payların tamamı halka arz edilmeksizin bankanın hakim ortağı Türkiye Varlık Fonu'na tahsisli olarak satılacaktır arkadaşlar. Pay başına satış fiyatı banka tarafından borsaya yapılacak başvuruyu takiben Borsa İstanbul Anonim Şirketi'nin toptan alış satış işlemlerine ilişkin prosedürü çerçevesinde tespit edilecektir. Artırılacak nominal sermaye tutarı ihraç edilecek payların toplam satış bedeli otuz milyon T L olacak şekilde prosedür çerçevesinde belirlenecek pay satış fiyatına göre e, o hesaplanacaktır arkadaşlar. Evet, otuz milyar T L. Pardon. İkinci olarak da Türkiye Varlık Fonu, Varlık Bankası Türkiye Anonim Şirketi arkadaşlar. Onların da şu an tab-, e, tavan sermayeleri on milyarmış ve yedi milyar yüz on bir milyon üç yüz altmış dört bin yüz on altı adet hisseleri piyasada varmış ve tahsisli satış sistemiyle aynı şekilde arkadaşlar mevcut ortakların yeni pay alma haklarının tamamen kısıtlanması suretiyle artırılacak ve ihraç edilecek payların tamamı halka arz edilmeksizin bankanın hakim ortağı Türkiye Varlık Fonu'na tahsisli olarak satılacaktır diyor arkadaşlar. Pay başına fiyat da aynı şekilde belirlenecekmiş. Evet, gördüğünüz gibi Türkiye Halk Bankası ve Türkiye Vakıflar Bankası e, tavan sermayeleri içerisinde kalmak şartı ile e, piyasada şu anda ne yapacaklarmış arkadaşlar? Tahsisli satış yapacaklarmış. Kime? Türkiye Varlık Fonu'na. Yani Türkiye Varlık Fonu, Türkiye Halk Bankası ve Türkiye Varlık Bankası'ndan hisse satın alıyor arkadaşlar. E, bakalım diğer S P K bülteninde başka bir durumda yok. Bu durumu bildirmiş olalım sizlere. Yani e, halka açık ortaklar olan Türkiye Halk Bankası ve Türkiye Vakıflar Bankası tahsis satış yöntemiyle Türkiye Varlık Fonu'na hisse satacak sevgili arkadaşlar. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize saygılar, selamlar.